Ay kimse yapmadı ya, ben yapayım bari. Arkadaşım butik açıyor. <laughs> Deri tasarımları ile.
Ha. Bak sen.
Geçen siz söylediniz ya.
Onun açılışına gidiyorsun.
Evet.
Peki gel bakalım. Çiğdem.
Melek, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, ben seni e, yarışmadayken izlemiştim tabii ilk sezonda.
Hı hı.
Ee, sonra bu yarışma All Star başladı. Biz gene geldik. Seninle ilgili hiçbir fikrim yokken birden internet ortamında senin benimle ilgili yazdığın şeyler gözümün önüne e, geldi ve bana yolladılar.
Evet. Ne yazmışım?
Benim <laughs> yani dudaklarını şişirmişsin, e, Çiğdem Çelik yazmışsın, yolla gitsin.
Sana söyledim hatta. Ben de şişirdim.
<laughs> Yani onu yapan herkes, e, birçok arkadaşım var zaten.
Yok. Yok, benim hesabım ayrı olduğu için.
Ama onları kaldırabiliyorum. Ee, sonra sen söylersin. Çünkü tanıyorum.
Aynen.
Ama seni hiç tanımıyorum.
Evet.
Tanımadığım için de dedim ki, e, yani <laughs> yani
Hayırdır sen? Sen hayırdır
Sen
hayırdır
Melek?
hayırdır harbiden.
yani. Hani neden bana bunu yaptığını burada önce söylemek istiyorum. Ben burada çok gördüm ki ön yargılı olunca e, farklı oluyor.
Evet.
Seni tanımak istiyorum. Böyle bir şey yaptın mı sormak istiyorum.
Ben böyle bir şey yapmadım. Hatta, e, bana teklif gelmeden önce benim, e, sayfamda sürekli Çiğdem'e hakaret etme, şöyle böyle yazıyorlar. Dedim ki herhalde biriyle karıştırıyorlar. Mümkün yok çünkü hatta ben yaz...
Ama ben senin resmini gördüm.
Ama ben, ben yapsam ben yaptım derim yani. Onda problem yok.
Yani şuradan itibaren sendin gibi geldi bana, bilmiyorum.
Hayır, olabilir de ben yapmadım. Yapsaydım, yaptım evet Çiğdem'cim bu kadar derdim yani.
Öyle olsaydı farklı şekilde konuşurduk şu anda.
Kesinlikle farklı konuşurduk.
Çünkü beni tanımadan o şekilde yapmış olman hoşuma gitmezdi.
Hayır, aksine biliyorsun ki ben sana geldiğimde söyledim.
Yoksa bana neler yapıldı hiç sorun değil ama tanımayınca da insan biraz antipatik oluyor o yüzden.
Biliyorum. Yok yok, hatta geldiğimde sana dedim ya, bayılıyorum sana, gülüyorum ya televizyonda sürekli dediğimi de söyledim ben.
Bayılmak ve gülmek bir arada güzel oldu. <laughs> Nasıl oluyorsa.
Olsun, sevgi sözcükleri.
Ha, tamam. E, kıyafetine gelince e, üzerine sade bir tişört giymiş olman eteğini evet ön planda göstermiş. Ben güzel buldum seni. E, gayet güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Özden.
Hoş geldin Melek.
Hoş bulduk.
Ee, eteğini ben çok beğendim senin. Ama üzerinde böyle hani yüzücü ya da şey... Ama vaktiniz yoktu biliyorum ama kötü gelmedin bana.
Ya vaktimden değil, çok askılı giymek istemiyorum.
Haha.
Çünkü kollarımda problemler var. Sağlık problemleri. O yüzden yani böyle tişört tercih ediyorum şu an.
Yani uzun e, siyah şifon gömlek de tercih edebilirdin. Daha güzel olurdu.
Ha evet, o da olur.
Çünkü üzerindeki yani star bir parça. Eteğini beğendim, güzel görünüyorsun.
Aynen. Teşekkür ederim.
Sara.
Birinci sezondan sonra iki sezon geçti ama seninle değişen tek şey lenslerin yani başka hiçbir şey yok.
Canım,
Tarzın da kötü, hiç beğenmedim üzerindekileri. Sadece eteğin belki püsküllü, o da değişik gözükebilir ama onun dışında hiç güzel bir şey yok bence.
canım sen elendiğin gibi aynı hızla bu şekilde geri geldin.
Allah Allah, ben niye hatırlamıyorum böyle geldiğimi?
Ay bilmiyorum Sara.
Sana ne oluyor? Taklit yapmak çok ucuz bir hareket yani bana göre. Sen benden izin aldın mı?
Taklit yapmak ucuz hareket. Nur Yerlitaş'ın Nur Yerlitaş'ın taklidini yaparken de mi ucuz hareket oluyor?
Sen benden izin aldın mı benim taklidimi yaparken? Benden izin aldın mı?
Ha ne diyeceğim? Ay Saracığım ben şimdi taklidini yapacağım, haberin olsun.
En azından şöyle bir şey yapabilirsin yani. Ben de burada bir arkadaşımın taklidini yapmıştım ilk sezonda.
E, e,
Dedim ki alınmazsın değil mi yani, yapabilir miyim? Hani böyle bir şey oluyor.
e, e.
Söylemiştim yani, bunu bildirebilirsin sonuçta.
Tamam tatlım.
Kendini ne sanıyorsan artık.
Sizin birbirinizi çok sevdiğinizi görmüş olduk bugün.
İnanılmaz aşığım, ölüyorum Meleğe Öykü Hanım.
Bayılıyorsunuz belli.
E ne yapsın?
Deli gibi.
Bir tık üstte olunca böyle oluyor.
Efendim?
Pardon?
Bir tık üstte olunca böyle oluyor.
Sen mi üsttesin?
Ne gibi?
Ha, boy konusunda belki olabilir hani böyle hey hey.
Evet, hey hey. Kıyamam sana.
Belki o yüzden olabilir yani.
Peki e, burada her ne kadar
Başka türlü hiçbir şekilde üstte olamazsın.
Aynen.
birbirimiz hakkında dışarıda ya da sizin sezonunuzda bazı problemleriniz varsa da bunları buraya yansıtmamaya gayret edersek iyi olur diye düşünüyorum. Yolumuz uzun olur inşallah.
Yok zaten öyle bir şey değil de hani sadece yorum yapıyorum. Bir değişiklik görmediğimi dile getirmek istedim.
Hayır, sezondan gelen ben hatırlamaya çalışıyorum.
Aa evet evet.
Varsa problemler, o problemlerin üzerine burada eklemeyin yani. Daha ilk gün sakin olun. Ayşegül.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin bir sürü fotoğrafınız ve bir sürü e, sosyal ortamda paylaşılmış videonuz var. Biz sizin fake kavganızı izlemek zorunda değiliz ki. Niye fake'ten kavga ediyorsunuz onu anlamadım.
Ben hiçbir şey duymuyorum ya.
Fake'ten mi?
Siz duyuyor
Evet.
Biz
musunuz?
Sen böyle şeyleri seversin ama içeride sen bana bir şey söyle, ben sana bir şey söyleyeyim.
Sara'yla bir buçuk.
Bunları seversin. Ben senin kıyafetini yorum yapacağım.
Aa.
Ayrıca Çiğdem e, senin adına tweet atmıştır. Çünkü daha önce benim adıma da atmıştı ve ben fotoğraflandırdım. E, yapıma şikayet etmek için. Öyle atar içinde kalıyor beşinci haftada elendiği için.
Tamam, kanıtını getirir misin bana?
Eee...
Bu kadar söyleyip sen de getir. Niye şikayet etmedi?
Ben evet zaten çekip yapıma göstermek için sakladım benim hakkımda attığın tweetleri.
Niye? E tamam getirsene yarın, niye?
Ya bir şey söyleyeceğim, ne yapayım?
Biz bugün baktık.
Davulun sesi uzaktan hoş geliyor. Ya, söyle söyle dur işte.
Ha?
Arada baktık biz ama bulamadık şu anda.
Hayır, kanıt varsa getirin ama ben yapmadığıma dair sana...
Siler ne yaptın işte.
Yok yapmadım diyorsan yapmıyoruz.
Hayır ben söylerim zaten yani niye? Evet yaptım, seni kıskandım veya seni sevmiyordum
Yapmıyorsundur yani. Estağfurullah.
Tamam peki, kanıtlarla konuşalım, orayı
diyebilirim mesela.
Ee,
Aynen öyle.
uzatmayalım.
üzerine de yorum yapayım. Ben e, çok kalın görünüyorsun zaten.
Evet.
Biraz kilo almış olabilirsin ama genel anlamda da hani bir tane kemer alıp e, kemere para, ya da eteğe para verince şık olunmuyor.
Senin gibi mi?
Üzerindeki ne diyorsun ya?
Üzerine bir tane alınca mı şık oldun sen de?
Niye sürekli bir insana sana bir şey söylediğinde senin gibi mi diyorsun? Biraz fikir sahibi ol. Benim yürüyüşüme laf ediyordunuz da pardon, bir arkadaşın yürüyüşünü seyreddim burada. Bu kadar.
Canımsın.
Peki. Hazır mısın Melek? Bence daha fazla ilerleyemeyeceğim.
Ben de ilerleyemeyeceğim.
Bana bu kadarı yetti. Hazır mısın?
Bana da.
Geçebilirsin.
Melek Balkan, ayakkabı doksan beş lira, çanta kırk lira, etek yedi yüz doksan beş lira, tişört yirmi lira, yüzük yirmi lira, gözlük yüz elli lira.
Ay. Ay İzmir'in, Karşıyaka'nın, Kor, Go, Kordon'un. Aranızda İzmirli yok değil mi kızlar? Vallahi İzmirli dedim mi duracaksın.
Tabii.
İzmir'in kadınları Efe'dir yani. Değil mi?
Fazla, evet. Bir de sporcu olduğumuzdan.
İzmir'e buradan sevgiler. Ee, nasılsın?
İyiyim Nurellam. Siz nasılsınız?
Kilo almışsın.
Ya sağlık problemlerim vardı.
Olsun be.
O yüzden yani.
Verirsin. Kilo aldın, geçici bir kusurdur.
<chuckles>
Ağzını tutarsın.
Tabii ki de önemli olan sağlık problemlerimin düzelmesi.
Ağzını tutarsın, zayıflarsın, sabredersin. Ya kafan hasta olsaydı ne yapacaksın?
Ya değil mi? O da doğru.
Ya burada bir hastalık varsa? Beyin ve ruh. Bunun tedavisi yok.
Teşekkür ederim.
Sen iyi bir kızsındır. Ama neler yapıyormuşsun?
Ner ya evet ben de bilmiyorum ama neler yapıyormuşum. Ki ben kimseyle ne uğraştım şu zamana kadar, ne tweetler attım, ne bir şey yaptım. Açıp da bakabilir, bakabilirler yani, hiç problem değil. Yapsaydım zaten, zaten söylerdim.
Şimdi eteğin çok güzel. <clears throat> Arka boyu biraz fazla uzun. Üstündeki bluzun da bir şeyi var. Bir çok güzel bir basic tişörtün. Ama o onu sanki daha mı bir stretch olsaydı, daha mı belini bir çıkarsaydı.
Dar.
Ee, bir de o parmakların çıkmış alttan, onu da bir sevmedim. Senin meşhurdur o parmaklar, değil mi? Ay burada bir tane daha var. Şimdi söylemeyeyim, sinirli. Çok sinirli, arkada oturuyor. Ee, onun da parmakları öyle gider önden böyle. Bir daha görmeyeyim, rica ediyorum.
Tamam tamam.
Ee, <laughs> sen Marilyn Monroe olmuştun değil mi?
Evet.
Ne benzemiştin ya.
Ya evet ya. Bir işte peruğum yoktu. Kendi saçımı yapmıştım.
Makyajın çok iyiydi, çok benzemiştin.
Evet.
Bugün sana bir hoş geldin yapıyorum hayatım. Altı diyorum ama daha iyi bekliyorum seni. Bundan sonra, tamam mı canım benim?
Tamam.
Ay benim kankam geldi.
Evet.
E ne yapıyor?
Ivana kankam.
İzmir nasıl?
Süper. Bayramda oradaydım ben de.
Hava hala güzel.
Mükemmel, aynen.
Güneşli. Ne güzel. İzmir çok seviyorum ben. Öpüyorum size.
Melek'cim,
Efendim?
evet, azıcık kilo almışsın. Ve bu kombin senin vücuduna göre olmadı. O etek senin vücuduna göre olmadı. Ee, incecik bel olmalı bunun için. Basende de öyle. Çünkü kendine, yani tasarım bir etek, çok dikkat çekici bir şey, kalabalık bir şey. Hakikaten çok, yani otuz dört be- beden olmalısın bunu giymek için.
Hı hı.
Kombin mantık doğru. Yani böyle hep diyoruz ya, koton, e, penyeli bir tişört, böyle bir eteğin üstünde giymelisiniz. Ama kolları mesela çok uzun, biraz da kıvırması gerekiyor.
Evet.
Çok böyle basit durdu, nasıl diyeceğim? O, o şey tişört bu etin üstünde.
Belki kumaşından dolayıdır.
Yani böyle bir tişörtler daha kalın kulağında, evet, şey de var.
Kaliteli. Anladım.
Onlara giyseydin daha iyi olurdu kumaş olarak. <sighs> Emanet gibi durdu üzerinde. Ne yapayım kankam? Hoş geldin diyorum ve daha iyi bekliyorum.
Hoş bulduk. Tamamdır.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Hayırdır? Ne sağlık problemi? Şeker falan mı çıktı? Gizli şeker.
Ciğerlerimde bir problem var.
Ha, geçmiş olsun. İyileştin mi?
Teşekkür ederim. Tedavi. Devam.
İyileşiyorsun.
Hı hı.
Burada nasılsa zayıflayacaksın.
Evet.
<laughs>
Zayıf
O yüzden sıkıntı
İstesen de
kamp burada.
yok.
istemesen de. Kilonu takma ama ona göre giyinmen lazım.
Yok yok. Evet.
Bugün hiç öyle giyinmemişsin. İlk günün e, adapte olamayışına veriyorum. Normalde daha düşük veririm. Bil- biliyorum, biliyor, bilmiyorum izliyor musun? Ben bayağı cimriyimdir puan konusunda.
Biliyorum.
Benden de altı.